Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki on iki ilimize hizmet sunacak ve on iki yıldır Suriye ile yatıp kalkıyoruz Türkiye'nin İnsani Yardım Kuruluşları olarak. Suriye yardımlarımızı da inşallah bu lojistik merkezi üzerinden yürüteceğiz. Filistin hepimizin yüz yıldır içimizde kanayan bir yarası. Ancak yedi Ekim'den bu yana artık dayanılmaz noktada bütün Müslümanları bırakın, dünyadaki bütün insanlar için bir onur, haysiyet meselesine dönüştü. İnşallah bundan sonra Filistin yardımlarımızın organizasyon merkezi de bu tesis olacak. Gaziantep çok büyük bir şehir, ekonomisi çok büyük bir şehir. Gaziantep'liler cömerttir dedik ve biz Güneydoğu Anadolu Lojistik Merkezimizi Gaziantep merkezinde kurmaya karar verdik. Bu milletin merhamet elinin temsilcileriyiz, insani yardım kuruluşları olarak. Deniz Feneri olarak sadece Türkiye'nin seksen bir vilayetinin yanında dünyanın yetmiş ülkesinde değişik vesilelerle bu milletin merhamet eli olmak için bir mücadele veriyoruz. Bu güzel davete icabet ettiğiniz için tekrar Deniz Feneri ailesi adına hepinize teşekkür ediyorum, şükranlarımı arz ediyorum.
Deniz Feneri'nin Gaziantep'i bir lojistik merkezi olarak seçmesinden dolayı ben gurur duyuyorum. Böyle bir hayra vesile olan tüm kardeşlerimi tebrik ediyorum. Allah katında muvaffakiyetler diliyorum. Hepiniz Gaziantep'imize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Burada gönüllü arkadaşlarımız, gönüllü kardeşlerimiz de mevcut. Ben öncelikle Gaziantep ilimizi seçtiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ya Allah.